Aslan Burcu ve yükselen Aslanlar 10 Mart'ta bir yeni ay deneyimledik Balık Burcu'nda. Önemli bir yeni ay, yeni başlangıçların, yeni oluşumların, hayatlarımıza dair önemli etkilerin gerçekleşeceği bir yeni ay. 25 Mart'taki ay tutulması Koç terazi aksında gerçekleşecek bu tutulmaya doğru yol alırken o oluşumların da ortaya çıkacağı, belirginleşeceği ve belki de bu süreçte tamamlanma enerjisinde barındıracağı bir süreç. Satürn ve Neptün de Balık burcunda. Satürn zaten karmanın lordu, Neptün de zaten ilahi sevgiyi, tanrısal o gücü de işaret eden o oluşum bu burçta yer alacağı için Balık burcu ve bu karmik olayların da hayatımızda etkisini hissedeceğimiz bir oluşum. Balık burcu değişken bir burçtur. Mars bir belki videomda da bahsetmiştim. Mars-Uranüs karesi zaten Uranüs ani etkileri ortaya çıkarabilir. Bu değişken burç altında bir takım beklemediğimiz ani oluşumlarda ortaya çıkabilir. Yükselen Oğlak temasında sorumluluk alanlarımızda ciddi programlı yol aldığımız o noktalarda oradaki Mars-Uranüs karesinden de gelen etkilerle belki sorumluluk alanlarımızda yeni başlangıçları, o yönde adımlar atacağımız bir süreci işaret etmekte. Aslanların da kendileriyle ilgili yeni eğitimlerin, yeni seyahatlerin planlandığı bir süreç. Karmik olarak ruhsal bir yönde ilerleyecekler. Neptün de bu bölgede şifasını verecek. Bazı aslanların mahkeme konuları, miras konularında eyleme geçmeleri ve mücadele etmeleri gerekiyor. Eğer bir takım aslanların bu yönde bir mahkeme ve miras konularında bir konuları varsa atalette ya da geride kalmadan o yöndeki adımlarını atmaları faydalı. Çünkü belki hak ettikleri, haklı olduğu sahada bu süreçte onların o kazançlarını, belki de o kazanacakları o noktaların meyvelerini toplayacağı şanslı etkileri de, olumlu etkileri de barındıran bir süreç. Burada sevgi ilişkilerinde, flört ilişkilerinde de kendilerindeki kişilikleri bulmak adına, o kendilerini çünkü sahnede göstermek ister aslan. Burada o kendilerini gösterebilecekleri flört ilişkileri de hayatlarına girebilir. Bazı aslanlar, çünkü sahne sanatları da ilgilendiren bir oluşum var. Kendi yeteneklerini keşfettikleri bir alanda, belki de bu sahne ve sanatla ilgilenen aslanları da ilgilendiren bir yapı, bir tık öne çıktıkları bir süreç. Yani o şanslı etkilerle belki yazıyorlar, belki oyun sergiliyorlar, sanatla ilgileniyorlar. Bu sahnede görünebilecekleri şanslı etkileri de önlerine getirmekte. Çünkü Balık burcundaki bu karmik etkiler bu etkileri ortaya çıkararak yeni adımları destekleyecek. Bazı aslanlar ortak yürüttükleri projede verim alamadıklarını düşündüklerinden belki de evlilikler de dahil yürümeyen, artık sonlanmış, ağır giden bir takım ev, eş, ortaklık ilişkilerinde de sorgulanıp devam mı, tamam mı? Bu noktada da evrildikleri bir dönem. Yani belki bir sorun var ama evlilik kurtarılmaya değer. Bu yönde adımlar atıp kurtarılıp da devam edilebilecek ya da artık tamamen bitmiş, yani hiç her iki tarafa da bir faydası olmayan bir ilişkinin de sonlandığı bir dönemi işaret ediyor. Ama buradaki en önemli şey bir takım evliliklerle ilgili sorgulanıp sağlam ilişkilerinde çözülüp tutulma enerjisiyle de kalıcı, daha emin adımlarla özellikle evlilik ilişkilerinde de daha adımların sağlam atıldığı bir süreci de işaret etmekte. Bakalım aslanlara yeni ay enerjisindeki mesaj nedir? Evet. Evet. Kendi yaşam sahalarında bir takım problemler olabilir. Mücadele etmeleri gerekebilir. Biraz evvel dediğim gibi hak ve adalette de olabilir. Ev, evlilik, ortaklık ilişkilerinde de olabilir. Küsmeyip kaybettiklerinize değil, elinizdeki yeteneklerinize, her aslanın bir yeteneği vardır. Hangi sahadaysa kendi yeteneklerinize odaklanmanız gereken bir süreç. Bununla ilgili zaten şanslı etkiler mevcut demiştim. Kendi hayat planınızda kendini gösterebileceğiniz alanlar adına şanslı etkiler mevcut. Evet, teklifler ve şanslı etkiler mevcut. Bu yeni ay ve tutulma enerjisinde bunları yakalayıp görmezden gelmemeniz önemli. Evet, bazı ortaklık ve evlilik olabilir. O tür ilişkilerde zaman biraz yavaş akıyor olabilir. Sabır gerektiren durumlar olabilir. Bunu evlilik adına biraz yorumluyorum. Eğer önünüzdeki ışığa güveniyorsanız, kurtulabilecekse Satürn zaten Ermiş kartı Satürn kartıdır. Kurallara uygun davrandıysanız, haksa mahkeme, miras, ev, evlilik, iş hangi noktadaysa hakkınızı alırsınız. Evet, belki biraz zaman yavaş işleyebilir ama sonuçta Satürn kurallarından geçtiğiniz takdirde hak sizinse sizin olacaktır. Bu evlilik ilişkilerinde de belki kurtarılacak evliliklerde biraz zaman yavaş akıyor olabilir ama kurtarılacaksa belki emek harcamaya değecek noktalarda yavaş da olsa adım atmakta fayda var. Yeni ayın enerjisi bütün aslanlara en güzel şekilde gelsin.